Patching you up, sir.
Bu çıplak karı kim lan?
I don't know what you're saying, sir.
Oo, adam bitti.
Thank you, my friend.
Donum, donum patlasın lan kırmızılı.
Hey, friend. Hey, friend.
Kırmızı.
Can you give me little money?
Kırmızı.
Can you give me little money?
Hello. Hello.
two K.
Kırmızı.
Can you give me two K?
Money mi? Bir
two K, I want to rent vehicle.
Doktor, e, doktor bir müsait oda var mı? Benden para istiyor da.
I don't understand what you're saying, sir.
Ha, understand, understand. Aynen, aynen. Okey, okey. Come, come. Şş. Hop, çıplak gel. Şuraya gel dışarıya. Hop. Bro.
Give me money, my friend.
Bro, bro, come, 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 come. Para vereceğim sana hemen ha. Sana, sana şu ağzın arkasında bir çaksam sonra vereceğim. Öyle boş boşuna manyak olmaz ki. Okey.
Okay, okay. Rent a vehicle.
Okey, okey. Oo, okey, okey. Kırmızı kırmızı ha.
Yes, give me two K. I will rent a vehicle.
Okey, o. Ha?
I will rent a vehicle.
Vehicle?
Yeah, yeah, rent, rent, vehicle, rent.
Aha, okey, okey.
Bugatti.
Bugatti. Bugatti'de gezdireyim mi lan seni?
Yeah, yeah, yeah. Yes, yeah, it's it's six K.
Gel gel gel.
I need two K.
Gel bakayım. Gel bakayım paramız yetecek mi amına?
How much? How much?
on beş bin, on beş bin dolar istiyor la. on beş bin dolar vermem ben bunu. Sende var mı on beş bin?
It's, it's too expensive. Come, come, come.
Come come.
Oh my God, today very high price.
Ee, come come. Şş, gel. Şş, çıplak. Hop.
Give me six K. Give me six K.
Kır- kırmızı donlu gel gel. E, otopark otopark.
Give me six, six K, six K.
Otopark otopark. Otopark hop. Okey.
What?
Otopark otopark amına koyayım.
What?
Otoparka gidelim. Benim araba var işte orada.
Auto park?
Yes yes.
Oh, okay, okay. Wait, wait.
O, otopark come come. Koşmamız lazım. Koş. Koş. Kırmızı donundan. Oo, kıvırıyorsun amına koyayım. Come come. Şş, hop. Gel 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 güzelim gel. Bırakır mıyım ben bunu? Donum patlasın. Ayakkabıyı da kırmızı yapmış lan bu. Bilmiyorum. Bu araba biraz ucuzsa. Şş, kırmızı donlu. Bu da on bir, on altı bin amına koyayım. Kanka bu çok para istiyor. Otopark come come. Şş, hop kırmızı.
Come. Come otopark. Gel. Oo, kıvırıyorsun böyle. Gel. Gel güzelim benim. Bunlara bir bakalım. Arabalar belki ucuz. Abi niye böyle on beş bin yazıyor? Amına koyayım. beş bin küsür banda olması lazım. Oo.
Hello, hello. My, my, my friend, give me five K.
Ha?
I have six K. six K.
sixty?
I have six. six K. I have six K.
Ha, okey okey.
Give me five K.
Bu da on bin. Hangisi?
Give me six K.
Gel seni şu kırmızıda gezdireyim ben.
Hey, six K. Give me six K.
Come come. Şş, come come atla amına koyayım, atla.
What?
Come come.
Come? Oh, where? Come. Come outside. Come. Come here. Come here. No, no. Come here. Come. Car. Come with your car. Come with your car. Here.
Ya ne karı karı amına koyayım. Parayı verdik işte.
अबे क्या बोल रहा है ये?
<clears throat> Siktiğimin adamı o. Şş, come come. Donlu. Kırmızı donlu. Kırmızı donlu atla. Atla. Atla güzelim. İzdireyim seni bak. Kemerini tak. Şş, kemer kemer. Kemer kemer. Kemerini tak. Güzelim. Uçuracaksın bak. Oo amına koyayım. Konum da atlıyorsun ha. Bro, eh, where are you from bro? Hop.
I'm from I'm from families.
What?
Families, families.
Families? Ah, okay.
Yes, yes, I'm from families.
Oh, okay, okay, okay.
You?
I'm from Turkey.
You? You're from Turkey?
Turkey, yes.
I'm from Haryana.
Türkiye good. Ha.
Yeah, Turkey good?
Hayır deseydin arabada indirirdim seni zaten ama. Türkiye, Türkiye güzel mi? WhatsApp. Şş, güzel.
Wh- What's up? St- st- Okay, okay.
Hayır deseydin arabadan giderken atlardın amına koyayım. Bro. Amına koyayım karı karı elbisesi giymiş lavuğu şey yapacağız diye on bin dolar para ver, on bir bin dolar para verdik ya.
Bro. Bro, money money. Amına koyayım, para lazım. bin yedi yüz dolar para kaldı üstümde ya. Sen buraya mı geleceksin? Güzelim. Ya yine amına koyayım arabadan.